Bir tane Musab diye bir arkadaşımız bizi salmadığı için ben gittim beni de şey yaptım. Beni de başladım. Bak yine atıyor bomba. Al işte. Ya yapma la. Kaldır beni Cemil. Heh. Arkadaşlar sizin gibi böyle yani kötü bir arkadaşınız var mı? Videoyu falan başlatmayın. E oğlum niye hiçbiriniz konuşmuyor?
He?
Niye hiçbiriniz konuşmuyor diyor.
Bilmem. Ben bilmem.
Oyun kasıyor ya. Atmayın şu bombayı. Oyun kasıyor. Musab düzgün oynamayacaksan çık oyundan. Oğlum konuşsanıza la.
Lan ne yapak oğlum? Ne yapak yani?
Video çekiyoruz.
Biri konuşmuyor zaten AFK.
Ne oldu lan?
Geldim. Hı, geldim. Ne oldu?
Eşek.
Video başlıyor muyuz? Ne vuruyorsun?
Başla.
Başladık ki.
Adam olacaksın lan.
Bak bak geliyor. Hani.
Video başladı dedin ya.
Tamam 3v1 hadi.
La bombasız oyna. Oyun kasıyor.
Tamam. Ne olmuş çocuk?
Aa bu nasıl öldü? Aa.
Debri. Ya oğlum sen mi yaptın ya?
Wolverine olmuş.
<laughs> Geberdi.
Aga hadi konuşun ya.
Ben yalancı, ben yalancı.
Video çöp olacak bak.
Eşeğe bak, gelme lan.
Ya bombasız oynayın, bombasız.
Tamam. O zaman şu var.
O ne?
Tamam, bekle bekle. Yemin et. Abi köpek balığı anlamam ki.
Oha!
RPG time.
Şeref yok sana. RPG almış, kafamıza RPG sallıyor.
Aha bomba. Neyse. RTV'de telefonun kasmıyor mu?
Furkan.
Gel.
Ne yapıyorsun lan?
Sonra demedim. Gel lan buraya.
O nasıl efekti? Hayatımda ilk defa bu kadar güzel oldu.
Kapatıyorum. Kapattım, ne oldu? Dur dur, kapatmadım, bekle.
Nerede? Ben görüyorum ki. Ha, vurdum.
Aa!
Dur benim kilim, benim kilim, sağ ol. Benim kilim ya.
Ya. Adam sinirli.
La bombasız oynayın diyorum, bombasız.
Diyorum.
Ananı.
Geber sen de. Hadi bay bay. Cemil neredesin? Gel buraya. <laughs> O da geberdi. Musab, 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 Musab.
Ha!
Gel lan. Gel lan. Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? Aa!
İlk önce sen. Sonra sen. La ben seni ölmüşsün zaten. Bak. Maymun. Zenci maymun.
Allah'ım. Gelmesinler.
Miraç maymun olsana be Miraç maymun ol. Uyu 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 uyu.
Tamam.
Arkadaşlar bu zaten net NPC yani. Çizgi filmden fırlamış adam. Hadi ben de buraya koyayım da seri tamamlar.
110 kill S.
Ne 110 kill? 52 kill.
Ben 110 kill aldım.
Yo 52.
Yo 110.
La o senin skorun.
Orada öyle yazıyordu, ben bilmem.
Ya Talha. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bu da gitti.
Kardeşimle ilgili bir sorun çıktı da. Allahu Ekber.
Sen de git. Gel sen de.
Geldim.
Oyun kasıyor.
Tamam geber.
Dur oyun kasıyor. Oyun kasıyor. Oyun. Çekici kafama indirmeyeydin iyiydi.
Hı hı. Yok öyle dünya.
Lan ben zenci oldum.
Niga.
Bak video kaydından bakarsınız. 6 dakika 25. saniye mi ne? O zaman niga olmuş.
Geber. Tamam.
Asist.
Bence orayı sansürle bence ama neyse. Niga'yı.
Yok. En fazla telif
<laughs> Ne oğlum? Normal bir şey mi o?
Değil mi?
<laughs>
Ben de zenci olmuştum. Sen de zenci olmuştun. Yani kardeş olmuş oluyoruz. Niga kardeş anlamında değil demedin mi sen?
Oyun dondu herkes. Herkes niye dondu az önce?
Ben internetin kötüdür. Cemil hırs yaptı.
Ölmüş.
Cemil hırs yaptı. Kolsuz.
Hırs mı yaptı? Dur bakayım.
He.
Ben şurada bir musab yapayım. 3v1 mi? 3v1 mi? Olmaz. Ay.
Ben niye hep önden gidiyorum? Biraz da siz gidin.
Ay. Bu sefer 3v1 atacağım lan. Gelin lan buraya.
Tamam. <laughs>
Gelin lan.
Masabi öldü.
Tamam onu bekleyek. Onu bekleyek. Saldırmayın dur.
Ben bacaksız oynayacağım.
Tamam. Tamam. Tamam başlıyorum.
Bekle dur canım da olsun. Ben bacaksız oynamak istiyorum.
Attım valla.
Hat-trick yaptı.
Tamam.
Hat-trick yaptı Miraç.
Tabii. Bak gene geliyorlar.
Bir de tabii diyor egolu. Aha. Ne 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 ne.
Yaptım zaten. Yaptım zaten. Sen söyledin, ne alaka?
Bekle.
Aa! Dur bir dakika.
Aha.
Gel Musabiye. Musabiye gel Musabiye. Musabiye. Geberdin Musabiye. Ay. Aa, RPG'si var.
Anam. Tamam yayına devam.
Aa! Dur bir dakika.
Alo sesim geliyor mu?
Geliyor.
Ya.
Gelin lan.
Oğlum RPG çok sallanıyor ya.
Ben FPS'ten oynayacağım.
Lan bu sefer de Musab'ın karakterine büründüm.
Şimdi FPS'teyim. FPS'ten alabilir miyim bilmiyorum.
Bekleyin bir şeyler, şeker gömeceğim. Devam. 10 dakika oldu, şey gerek mi Süper Lig Soccer?
Ya. Godswill girecektik hani.
Onu başka bir video.
Tamam.
Tamam, çıkıyoruz mu?
Tamam.
Herkesin ismini sansürleyeyim mi yoksa kalsın mı?
Sansürle istiyorsan.
Bence gerek yok ya. Arkadaş eklerler.
Aynen.
Tamam. Ben çıktım.
Bomba.
Çıktım ben.
Ben de çıktım.
Özel server'dan mı gideceğiz?
Özel server kaldırılmış oyunun.
Ah be.
İyi ki paralı değilmiş ya. Kaldırmışlar. Siz girin ben bağlanayım.
Tamam ben giriyorum. Ben girdim.
Tamam. Giriyorum.
Oğlum benim karakter her oyunda niye bu kadar sinirli?
Oğlum senin karakter sinirli birazcık.
Bana benim gerçek hayattaki halime bürünmüş galiba.
Yoksa benim karakterim de.
O sırada Musab. Musab o zaman gökkuşağı olmalı.
Bence de.
Ben reale geçiyorum.
Server dolu.
Ne? Bekle biraz girersin.
Girmedi daha.
Ha arkadaşlar şunu unutmuşuz. Kanalımıza abone olup like atarsanız çok mutlu oluruz yani. Abonemiz zaten çok az. Olun yani.
Ya gelemiyor.
Güzel içeriklerimiz var yani.
Ben niye giremedim acaba aslında?
İnek var.
Ben giremedim daha.
Sen başka bir server'a gir o zaman. Girdiğin zaman söyle, biz bundan çıkar.
Giriyorum galiba. Girdim galiba.
Girdin mi şeye, bizim server'a?
Aynen.
Tamam iyi.
Biz kötüyüz aynen.
Takımlar dolu galiba.
Ben rainbow yapabiliyorum, gösteririm sana.
Rainbow mu aldın?
He çıktı.
Hangi paketten?
15.000 liralık.
Oha, o kadar biriktirdin mi?
Yok lan, kodlar vardı, onları yazdım.
Bize niye söylemiyorsun?
Tamam, biri SLS Jump şu.
Ya Discord chat'ine yaz.
Yazdım chat'e ya. Ama büyük. Ama büyük. Hepsi büyük.
Tamam, maç bu bitsin. Sen takımlara girebiliyor musun şu an?
Dur bekle gireyim be. Real'e mi geliyorum?
Ya ben Barcelona'dayım.
Ben Real'e girebildim.
Tamam.
Musab bir kişilik yer kalmış he. Geldin geldin.
Biz kötüyüz aynen. Hadi la at.
Aynen biz kötü.
Kale. Geri zekalı. Ananı. Oğlum bize bir sansür efekti lazım ya. Şu Epes Patos abimin böyle Yunus sansürü var ya, onu almak istiyorum. Onun videosundan çalacağım. Cemil 7 numaralı.
Bir de bunu söylüyor musun yani?
Evet.
<laughs> Cancı.
Söylememem mi gerekiyordu? Ben hırkız değilim.
Hırkızsın.
Hayır. Ses çalacağım.
İşte hırkızsın.
Hırkız sensin.
Kolay gelmesin.
Ne yapayım?
Ay. <laughs>
Babaannenin donunu yiyeyim.
Ne diyor bu?
Ben aldım vallahi ezikler.
Ben takıma yardım etmeyeceğim. Messi! Messi aldı topu.
Gökkuşağı.
Attı. Yaptım ya az önce.
Sizin ST mal ya. Gol değil. Nasıl atamadınız? Biz kötüyüz aynen.
Cemil ne yapıyorsun?
Biz kötüyüz aynen.
At şunu. Seni bakkala gönderdi ama.
Beni mi?
He.
Tipe bak lan. Tipe bak şunu, şu endama bak. Tipsiz.
<laughs> Ne oluyor lan?
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Happy happy happy. Bizim kalede Ronaldo var. Biz kötüyüz aynen. Ne? Gol. Kaleci tuttu bizi. Biz kötüyüz aynen. Arkadaşlar beni aramadan atmış Discord. Ben nasıl aramaya gideceğim şimdi? Alo, sesim geliyor mu?
Gördü adamını.
Miraç.
Heh.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Oğlum aramadan attı beni yine ya.
Messi!
Nicolo Zaniolo.
Ya.
Ya Talha. Alo, sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Tamam, biz kazandık vallahi nezikler.
Ay bir gol bile atmadı.
Ne yapayım? Ben yayını durdurmuştum. 20 dakikalık video 20 dakikada kapatalım.